Konuk Caddesi'nde araçların kaldırım üzerine park etmesi nedeniyle taşların kırılmasına tepki gösteren Belediye Başkanı Cengiz Ergün, bölgede ikamet eden vatandaşların ve esnafların yapılan hizmetlere sahip çıkmalarını istedi. Eskiyen ve Manisa'ya yakışmayan bir görüntü içerisinde bulunan Konuk Caddesi'nin kaldırımları, taş döşemeleri, yeşil kuşağı ve ışıklandırmalarıyla Manisa'ya yakışır bir hale getirildiğini ifade eden Başkan Ergün, yaptığımız hizmetlerle Konuk Caddesi'nde bulunan halkımızın ve esnafımızın daha iyi şartlara kavuşmasını sağladık. Ancak çalışmalar daha yeni bitmesine rağmen kaldırım taşlarının kırılması bizi üzdü. Sonuçta yapılan kaldırımların, yolların parası yine Manisalılarımızın cebinden çıkıyor. Yapılan hizmeti korumak ve kollamak da Manisalılarımızın görevi. Halkımızı biraz daha duyarlı olmaya davet ediyoruz. Taşların kırılmasını yapılan hizmete ve harcanan emeğe saygısızlık olarak görüyoruz diye konuştu.